Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Bakın bu da kuş gözü modelimiz. Çok güzel, harika bir modelimiz oluştu arkadaşlar. İnanın bana, çocuk atkısı, beresi, şapka, bandana, çocuk yeleği, battaniye, bebek örgülerine yakışacak muhteşem bir model arkadaşlar. İpimin rengi civciv sarısı arkadaşlar, böyle. Çok da böyle belli olmuyor, rengi açık gözüküyor ama çok güzel, harika bir modelimiz. İpimin rengi de öyle. Açık sarı gibi görünüyor. Burada biraz daha mı? Yok. Neyse, kameranın azizliğine uğruyoruz. Bu modelimiz arkadaşlar tek sayıyla başlanıyor. Ne kadar başlamak istiyorsanız o kadar başlayabilirsiniz. Tek sayı olacak sadece. Şimdi az bir miktarda yapalım. Dediğim gibi kuş gözü adı çok güzel, harika bir modelimiz. Şimdi az bir şey başlayalım ve yapalım. Altına lastik yapmasanız bile lastik yerine de geçer arkadaşlar bu modelimiz. Ben çok beğenerek ördüm sevgili dostlar. Şimdi başlayalım az bir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane yeterli. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. on beş yeterli. Şimdi püf noktası arkadaşlar, bunu düzle değil burada te-, tersle başlayacağız. Bunun ana teması bir ters bir düz arkadaşlar. Bu şekilde istediğimiz sayıda başlayalım ve dört sıra böyle ters örgü örelim. Yelek mi öreceğiz artık, ne öreceksek. Tersle başladık, tersle bitti arkadaşlar. Birinci sıramızı ördük. O kadar kolay bir model ki arkadaşlar. Ve çok güzel, harika bir model. Ben çok beğenerek ördüm. İnanın bana, örmek istesem bunu örerim herhalde. iki, üç oldu.
Altında lastik görünmesini istemiyorsak üç sıra yeterli. dört değil de üç yeterli bence arkadaşlar. Şimdi düz olacak. Şu yanındaki düz olacak arkadaşlar. Bakalım yeterli mi? bir yetmiyor arkadaşlar. Şimdi örelim. Bir sıra daha örelim. Yapan arkadaşlar denemiş demek ki dört sıra diyordu. Diğer YouTuber arkadaşlar da yapmış. Şimdi dördüncü sıramız lastiğimizi de ördük. Dediğim gibi çok kolay. Tek püf noktası da tersle başlamak arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi ördüm, tersimizi ördüm. Şimdi bir, iki, üç. Üçüncü gözenekten bir tane ilmek alalım. Sol şişimize geçirelim. İkisini birlikte örelim. Bir tersimizi örelim. bir, iki, üç. Bu şekilde ikisini bir örelim. Bir tek bu sırada modelimiz bırakılıyor arkadaşlar. Üçüncü gözeneğimizden aşağı doğru ikisini bir örüyoruz. Düzlerde bir, iki, üç. Bir ilmek çıkartalım. Takalım ve ikisini birlikte örelim o ilmeğimizi. Bir tane ters. Altına lastik de yapabilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, üç. Nasıl tercih ederseniz artık. Şimdi bundan sonra tekrar ne yapıyoruz? üç sıra bununla birlikte bir. Birinci sıramız lastik örüyoruz. Bu modelimiz lastik gibi ama kuş gözü modeli olmuş. Çok güzel bir modelimiz oluşmuş arkadaşlar. Birinci sıramızı ördük şimdi. İkinci bir ters bir düz bir ters bir düz. Sıramızı da bitirelim ikinci.
Üçüncü sıramızı da aynı şekilde ters düz diye gidiyor. Üç sıra bir düz bir ters bir olduğu gibi örüyoruz modelimizi arkadaşlar. Arka tarafı böyle zaten. Şimdi tekrar modelimizi bırakma sırasında bir tane ördüm ters. Burada belli artık arkadaşlar. Bakın bu büyük gözenekli yerlerden ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Aynı bir alt sırada yaptığımız işlemi böyle bir, iki, üç diye saymadan büyük gözenekli yerden yapıyoruz. İkisini birlikte örelim. Bir tane ilmek çıkartalım oradan. Bir tane ters. Bu modelimiz de bu kadar arkadaşlar. O kadar kolay ki. Hem de çok güzel bebek örgülerine, büyük yeleklere de olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu modelimiz bu kadar. Bakın. Evet arkadaşlar, sizlere de kolay gelsin. Çok güzel, harika bir modelimiz. Çoklu modelimiz de burada arkadaşlar. Sizlere de kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Ters tarafı da bu şekilde sevgili dostlar. Ajurlu böyle kalın şişle, ince iple böyle bluz da olur arkadaşlar. Bakın çok güzel bluz, süveter, her şey olur. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı ve sıhhatli günlerde kalın.